Tamam mıyız arkadaşlar? Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Öncülük etmek, öğrencilerimizi bilinçlendirmek ve çözüm önerileri geliştirmek temel görevlerimizden biri olmalı.
Çekinmediğini, aksine her fırsatta bu niyeti besleyen açıklamalar tabiri caizse böbürlenerek gururla yaptığını görmekteyiz. Güney Afrika tarafından İsrail aleyhine açılmış bir soykırım davası bulunmakta. Bu davada birçok ülke müdahillik talep etmişti. Bunlarda belirli kişilere karşı soykırım iddiaları gündeme gelmiş ancak söz konusu davalarda yargılamalar devam ediyor ve nihai bir karar henüz yok. Ceza Mahkemesi tarafından yargılanacağı belirtiyor. Bugüne kadar yetkili yargı organları tarafından yalnızca birkaç olayın
Haklarını hiçe sayarak tüm dünyanın gözleri önünde katliam yapanların hak ettikleri cezayı bir an önce almasını temenni ediyorum.
Kudüs'ün belediye başkanlığını da yapmış bir zat. Onun kardeşi daha sonra Kudüs müftüsü olarak uzun yıllar o Filistin dinine mensup insanların yaşadığını biliyoruz. Bu daha geniş bir coğrafyaya da sari olabiliyor. Kıbrıs aslında 1878'de Kıbrıs İngiltere'ye kiralık olarak veriliyor, kiralanıyor. Kontrolü altında, egemenliği altında bölgeler olarak kabul edildiğini Misak-ı Milli'ye dayandırıyor. Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi'ne teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Öncelikle bu anlamlı program için bizlerin aramızda olan Türkiye Büyük Millet Meclisi 29. Dönem Başkanımıza, Mustafa Şentop, Profesör Doktor Mustafa Şentop hocamıza teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada insanlığın vicdanında derin yaralar açan bir meseleye dikkat çekmek için bir aradayız. İnsanların, insanlığın yarası, kanayan yarası, Soykırım Gazze başlıklı programımız tüm mazlumların sesi olmaya devam ediyor ve biz de aynı zamanda bu sorumluluğun bir parçasını üstlenmiş olarak buradayız.
İnancımızın, tarihimizin ve medeniyetin ortak mirası olan Kudüs'te de içimizde olan Filistin hepimizin kalbinde özel bir yere sahip. Doğu Türkistan ise Türk İslam coğrafyasının kadim bir parçası. Bu coğrafyalarda yaşanan acılar hepimizin ortak acısı, ortak meselesidir. İnsan haklarını hiçe sayarak tüm dünyanın gözleri önünde katliam yapanların hak ettikleri cezayı bir an önce almasını temenni ediyorum. Sözlerime son verirken konferansı düzenleyen Selçuk Üniversitesi Hukuk Akademisi topluluğuna ve Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisimize çok daha adil ve çok daha yaşanabilir bir dünya adına öncülük ettikleri için teşekkür ediyor. Siz kıymetli hazırını saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Soykırımın uluslararası anlamda suç olarak tanımlanması ilk kez 1948 tarihinde akdedilen ve 1951 tarihinde yürürlüğe giren Soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılmasına dair sözleşme ile olmuştur. Bu anlamda özellikle hukuka derin saygılarını her fırsatta dile getiren gelişmiş Batı ülkelerinin uluslararası hukukun kendilerine yüklediği sorumluluğu görmezden gelerek yine tarihin yanlış yerinde durduğunu görüyoruz.
Dünyanın birçok yerinde tabii insanlığa karşı suçlar, büyük zalimlikler işleniyor. Filistin, Gazze bugün çok güncel ve çok da önemli, az sonra değineceğim. Ama birçok yerde işte bahsedildi arkadaşlarımız tarafından, Doğu Türkistan'da var. Myanmar'da yine uzun zamandır devam eden, Asya'da, Afrika'da ve bilhassa bu zulümlerinde muhatabı yani mazlumu büyük ölçüde Müslüman topluluklar. Fakat Filistin ve Gazze'yi farklı kılan bir husus var. Filistin, Gazze ve Kudüs kelimeleri aslında sadece Filistin'i, Gazze'yi ve Kudüs'ü ifade etmiyor. İşte Filistin, Gazze ve Kudüs kelimeleri aslında dünya düzeninin anahtar kelimeleridir. İkinci Dünya Savaşı sonrası bilhassa tahkim edilen, kurulan o dünya düzenini bu kelimelerle ifade ediyoruz. Yani Filistin'i, Gazze'yi, Kudüs'ü konuşurken biz buraları konuşmuyoruz aslında. Bir dünya düzenini artık sona ermeye yüz tutmuş, yerine benzeri bir şekilde tahkim edilmek istenen başka bir düzen de var ama olabilecek mi olmayacak mı henüz belli değil. Ama böyle bir dünya düzeninden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunu sadece Gazze'de yaşayan kardeşlerimizin, Filistin'in, Kudüs'ün meselesi olarak görmek yanlış olur. Biz bir topyekün, iki dünya savaşıyla beraber kurulan ama İkinci Dünya Savaşı sonrası tahkim edilen bir dünya düzenini esasen konuşuyoruz, tartışıyoruz bu çerçevede. Bu bakımdan özel bir yeri var. Tabii dünyanın diğer başka bölgelerinde gerçekleşen soykırımları, insanlığa karşı suçları ve zulümleri de unutmuş değiliz. Ancak bütün bunların temelinde bu mevcut dünya düzeni var ve bizim hesaplaşmamız gereken esas muhatap da bu dünya düzenidir.